Düzeldi. İnternet de full çekiyor. Ne alaka dayı?
Ömer Özmerdiven'e girdim. Şu an yayında gözükmüyorsun beyefendi. Bize geç düşüyor olacak.
Oğlum yayındayım şu an.
Bize geç düşüyor olacak.
34 saniye, 35 saniye.
Daha tam yeni düştü.
Düştü mü?
Özmerdiven online diyor ama bir dakika. Bize geç düşüyor olacak.
Oğlum yayındayım şu an.
Dur dakika.
Geldik mi? Şöyle sinek şekli. Sivrisinek şekli.
Tamam gelmiş gelmiş. Ama beyaz şey hala var.
Değil mi? Beyazlık var ortadaki.
Lan beyaz var. Ekranda da var. Bizim ekranda da var.
Galiba birisi ekranıma
Ay, beyaz beyaz.
donate attı. Biri ekranıma donate atmış.
Allah ekran dönüyor.
Sen şu an yayındasın ama ben gelemiyorum. Niye?
Nasıl gelemiyorsun lan?
Ne demek gelin?
Özmerdiven is offline diyor ama yayında gözüküyor. Dur gözüyor.
Gözüyor. <laughs> Gözüyor. Yayını gözüyor.
Yeni TDK.
Bir daha, bir daha deniyorum. Bir daha deniyorum.
Ben chat'i de görmüyorum. Chat nerede?
Seha.
Yaz bakayım bir şey geliyor mu ekrana? Oğlum ne oluyor lan? Ekrana bir şeyler oldu.
<laughs> Yayın ortada çıkıyor ya, bir de bizim yazılar. Beyazın altında bizim yazılar var.
Ha. Ayın ortasında mı çıkıyor?
Evet.
Bakayım. O harika, tamam işte. Tamam süper. Bir de çok küçük görünüyor lan harbiden.
Hayır, bir kaldırdım mı beni görecek herkes.
Bence senin program bozuk ya.
Şu an beyaz gelmiyor yüzüne.
Ha?
Ayar çek. Şu an ayarı verdim sana. Sana ayarlamayı verdim.
Sen muhteşem bir detaysın var ya.
Ama milleti beyazla blurlamış olduk. O güzel oldu. Kimse gözükmüyor.
Evet, arkada beyaz bir blur var.
Şey mask atmışım gibi oldu. Nakit versem ayıp olur.
Evet chat, ne yapıyorsunuz? Birazcık chatle sohbet.
Chat ne yapıyorsunuz deyip kendimiz yazıyoruz. <laughs> İyi sen.
Öyle yapacağım. İyi sen ne yapıyorsun?
İyi sen neredesin ya? Kaç zamandır yayın açmıyorsun.
İyi sen ne yapıyorsun? İyiyim ben de, ne yapayım ya. Nerelerdesin bu zamandır chat'e gelmiyorsun? İşteyim. Çalışıyorum.
Sena hoş geldin kız. Sena da geldi tamam. İyi sen ne yapıyorsun?
<laughs> Çok iyi.
İşteyim çalışıyorum. Baran Allah seni kahretsin.
Kendi kendimle sohbet ediyorum yazışarak.
Kendimle yazışıyorum. Kendim sorup kendim cevaplıyorum.
Selam, hoş geldin, yayındayız.
Şizofreni yayını. Akıl hastanesinde ilk günüm.
Bakırköy Ruh ve Sinir Sağlıkları Hastanesi ilk gün bir.
Metin buralardaysan, Metin buralardaysan akıl hastanesinde ilk günüm diye yayın başlığını değiştirsene.
Gidiyoruz. Sponsorumuz Monster. Akıl sağlığı sponsoru. Ömer Özmerdiven.
Ne alaka dayı?
Akıl sağlığı sponsoru.
Sena sen en son Karaköy'deki yayına gelmiştin kız.
O da olur.
Gene Karaköy'de denk geldin bize.
Dur bakayım. Telefonu şöyle sabitleyelim.
Kaç kişi var şu an izleyici?
Sabitledim. Bir dakika hemen söylüyorum. 3. İkisi biziz zaten.
Oo eyvah. Arkadaşlar galiba biri oluyoruz. Bugün biri oluyorum. Biri olma yayını.
Ne habersiniz, ne yapıyorsunuz? Ne yapalım ya, işten çıktık. Bir oturalım kahve içelim dedik.
Ha.
Giydik deri montlarımızı.
Yayın açtık. Ünlü. Ne diyor?
Semko geldi Semih. Adamım ya. Semih bütün dostları çağır.
<laughs> Bütün dostlar.
Dostları, tostları, kim var kim yok hepsine haber ver.
Yüzüme beyaz getirmezsen sevinirim. Yayını görüyorum burada.
Yüzüne. Ne yazmış Semih?
Oo, Baran abi de var. Seyahat
Beyaza bir çarpı basmaya çalışsana var.
Bak Yusuf da var.
Yani girdim.
Yiğit de var.
Oğlum birimiz gözükse birimiz gözükse.
Yok gözüküyorsunuz. Ha, ikiniz birden gözükmüyorsunuz.
Sonra siz ikiniz yok, ikiniz de yoksunuz.
Engelli yayın açıyor.
Engellendim.
İkiniz birden.
Hemen engellendim.
İkiniz birden.
Biz de birileriyiz abi. Geldi.
Biz de deriniz, biz de deriniz. Biz de birileriyiz.
Telefon sponsoru arası.
Ben de yoldayım. Hadi görüşürüz. Hemen gittin ya. Hemen git.
Neredesin? Nereye gidiyorsun? Eve dönüyorduk bu saatte.
Hemen bizi bıraktın git.
Nereye gidebilir? Sor belki de soru. Ha.
Ananı arıyorum. Yoldayım.
Hemen arıyorum.
Onu bulacağım. Şöyle bir yayın günü.
Gruba yazıyorum yayın.
Gruba yazıyorum yayını. Allah razı olsun.
Adam adam.
Semih süpersin. Semih sen var ya. Sen var ya bambaşka bir şeysin Semih. Bugün
Allah'ını seven gelsin yazalım.
Buradayız.
Kronotrop. Oğlum gözükmüyor her şey çok ışıklı.
Neresi? Kronotrop kafedeyiz. Gelmek isteyenleri bekleriz.
Gelirim abim ya, eve gidiyorum dondum.
Bak ben ne dedim, eve gidiyordur dedim. Bu saatte nereye gidebilir?
Eve gidiyorum. Sena hemşire olduğu için nereye gittiğini kestiremem. Belki işe gidiyordu dedim.
Gelirim abim ya eve gidiyorum.
Beyazdan hiçbir şey gözükmüyor, evet.
Gözüküyorsun lan.
<laughs> Hayır.
Edward FM takibi bıraktı. Edward FM ne oğlum? Radyo kanalı mı ama?
<laughs> Edward efendim. Nothing.
Arkadaşlarlaydım bugün eve erken gidiyorum. Şey mi? <laughs> Sosyal medyada bir paylaşıma mı denk geldi? <laughs> Bir kontente mi dahil oldun yoksa? Al şu parayı bugün evine erken git. Al şu 10.000 doları bugün evine erken git.
10.000 dolara ben de giderim abi. Sen de gidersin. Buradaki herkes 10.000 dolara eve gider.
Ben kesin giderim.
Abi 10.000 dolara beni bulamazsın.
Her an her yere gidebilirim abi. Ha?
Takipten çıkıp tekrar takip ettim. Takibim gözüküyordu.
Seninki gözük. Sen Edward FM misin?
Hayır.
<laughs> Edward efendim.
Edward FM kardeşimi tanımıyor. Kardeşini tanımayan yayıncı.
Simit oynuyorlar.
Yılbaşı Batum planı mı?
Snooker maçı.
Efendim canım. Heh, ne var?
Aa, Batum'a mı gidiyorsunuz? Gürcistan. Oo, Gürcü şekli. O zaman bir abonelik geldi Sena'dan.
Oo, patladı.
Sena'dan bir abonelik geldi. Sena yılbaşına Batum planı yapıyorsa para bol.
Oğlum ben sana kuruluyum, haberin olsun.
Aa, Bulut geldi.
Aa Bulut Bey.
Voleybol. Kazandınız mı maçı?
Bak gene sinirlendin.
Oğlum Instagram'dan attığın şeylerden ötürü sana kuruluyum.
Bulut Bey akşam Ömer Baba girmesin ben gireyim demişim olsun.
Ya efendi ol <laughs> ya seni seviyorum çocuk.
Seni seviyormuş. Voleybol maçıymış.
Amacıma vardım o zaman.
Vakıfbank.
Ben bunu döverim ha.
Amacıma vardım o zaman diyor.
Ben bunu döverim.
Abi ekrandaki beyaz şey ne ya? Donate.
Leke.
Bir şey söyleyeyim, senin şu <laughs> arkadaki beyaz şey olabilir mi? Şuradaki beyazlık.
Hakikaten ha hepsi o.
Yo ebesinin nikahı.
Tam o kare.
Tam orası ama o kadar doğru bir yer
Bulut diyor ki duygular karşılıklı diyor. Kaç kişi var şu an yayında?
Bakıyorum, söylüyorum 10. 10 kişi şu anda.
10 mu? Oha. 3 kişi burada zaten. 7 kişi kim acaba?
Orası donate anasını satayım. Ekrana beyazlık girmiş.
Aa Devran. <laughs> Anası donate.
<laughs>
Devran abi Karaköy'üne.
Çok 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 büyük atmışlar kanka. Streamlabs ayarlarım bozulmuş moruk. Kaç zamandır açmıyorum ya telefonu.
Allah onu.
10 kişiye ulaştık gene ya, iyiyiz iyiyiz.
Baran abinin nuru. Ben bunu döverim ha.
Baran abime nur.
Ben bunu vallahi döverim ha.
Yerli taş olan mı?
<laughs> Sen ya.
KYK kredimle gidiyorum. Gidersem öyle deme. Sen bırak şimdi parayı bulmuşsun. Gürcistan'a gidiyorsun. <laughs> Bize diyorsun ki KYK.
Ya sen abi bir 15 abonelik atsam ne olur ya.
Oy patlar oldu Lan zaten 15 abonelik diyor.
Bir donate patlar o zaman. Şu beyazı kaldıralım ekranda.
Yayın 10 kişi izliyor. İkisi biziz zaten.
Öyle diyor ki. 5'ine geldim ya.
Kaldı 8. 5 de yayıncı.
<laughs>
Abi de 5'ine bölünür.
Bari şu kahve paramız çıkar.
Beşinde yayın. İyi buradaki kahve paramız çıkıyor.
Devran ne diyor? KYK ne zamandır bu kadar burs veriyor. Harbi KYK coşmuş dayı.
KYK'dan kredi çekin bize donate atın.
Bulut'u banlayabilir miyim?
Arkada kapalı kadınlar rahatsız olun. Ya Allah seni.
Bulut'a timeout atabilir miyim?
Bulut Allah seni. Vallahi şaka. Tamam tamam sıkıntı yok. Baran sohbetin tadı seninle daha güzel oluyordu. Nerelerdesin bakalım. Mis sana yürüyor eyvah.
Bu seni hiç alakadar etmiyor.
Bulut doğru ya Bulut.
Bu seninle alakalı bir konu değil.
In real life yayındayım.
Yok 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 ya şakasını yapıyorum.
<laughs> Bulut doğru yoldasın diyor ya.
Gitme işi net değil. Güzel güzel. Gitme işi net değilse güzel. KYK o kadar bu KYK kaç para burs veriyor hakikaten bu sezon?
Oo
Kim geldi?
Bir dakika 18 mi yoksa
Erman'ım mı geldi? Erman'ım hoş geldin.
hiçbir fikrim yok. Ekran çok
Yan çizdi linçlenince. Kanka ne yapalım ya? IRL yayına başladım.
Bir bakayım botluk özelliklerine.
Chat setting,
Abi ekran çok kara senin.
Bu sene yeterince gezdim. Oo iyi iyi güzel o zaman. O zaman iyi. Kim Bulut mu yazdı en son? Bulut ne yaptı oğlum?
Muhtemelen değil. Muhtemelen odur muhtemelen artı 18.
Hoş geldin. Kim hoş geldi ya? Ne bey?
Muhtemelen odur. Bir baksanıza İngilizcesi o muymuş?
Kim odur? Neyin İngilizcesi? Az önceki muhabbeti görsen.
Artı 18 veriyor.
Ne muhabbeti?
3 veriyor. Ne 3 veriyor ya?
3 ne veriyor?
Bilmiyorum ben de anlamadım.
Kim yazdı onu?
He şey. Sana.
Sena ha. Ha 3000.
3000.
O KYK aylık 3000 mi veriyor?
Baran abi ekrandaki şeye benziyor.
Olgun mod diyor abi.
Abi yoğurdu sarımsak sarımsak.
Artı 18.
Saklama, adam saklama, saklama, tamam mı? Hayır, ben adamını saklayacağım. Şöyle bir canlıyı paylaşalım haydi kardeşlerim.
Chatini okuyan adama benziyor. Benim zamanımızda 350. Harbiden Devran bizim zaman... Benim en son zamanımda 460 lira veriyordu.
Bulut'u ben perma bağlayacağım az kaldı.
Aylık.
Az kaldı permayı çakacağım bunu.
Banlamayın oğlum birbirinizi. Birbirinizi time out atmayın.
<laughs> Abi timeout değil perma atacağım.
Bu
<laughs>
arada arkadaşlar çok zor bir yayın yapıyoruz. Telefondan telefonu şarj ediyoruz. Çok acayip bir yayın.
Göstereceğim.
Çok acayip bir yayın. Bakın telefondan telefon.
Şu telefondan.
O telefondan benim telefonu şarj ediyoruz.
Bak şu telefondan telefon şarj oluyor.
Az daha verse asgari ücret.
Yani zorluk içinde o zaman 50 abone 2.
Harbiden ha.
O zaman 50 abonelik hadi bakayım.
Maşallah ortam şahane. 3 erkeğe bir erkek.
3 erkeğe erkek.
3 erkeğe 6 erkek düş. Bak Yusuf'la Yiğit de burada.
Hayır bak Bulut'a perma ban atacağım dedim. Attığı emojiye bakın Allah aşkına.
Fırlama. Bombacı ya. Bak biz ne güzel desteğe geldik, ayıp ya.
Bak Baran abi sus lan.
Yerimize Rise.
Baran yapar öyle şeyler. Sen Baran'a şey yapma. Baran gergin bugün, gergin, sinirli.
Bugün değil. Bugünlerde çok sinirliyim ve gerginim. Bunu herkes biliyor.
Özel zamanım.
Ebe abi. Yok artık.
Moderatörü zorbalayan <laughs> yayıncı.
<laughs> Maaşımı da vermiyor, bu zorbalıyor beni. Ayıptır günahtır ya.
Maaşı verilmeden zor.
<laughs>
Ünlüdeyken saçım Yusuf gibi. Harbiden ha, doğru söylüyor bu arada. Ben Devran'ın eski fotoğraflarını gördüm, biliyorum. Doğru söylüyor.
Devran abi bana ne zaman atacaksın o resimleri soru işareti.
Onları OF'ye atacak.
Ne diyorlar?
Yüzüne çok beyaz geldi o yüzden.
Vurdurma. <laughs> Artık tutma şu beyazı. Sonra kestirdim adama da.
Yusuf daha dönemedi, dönecek.
<laughs>
Yusuf'un dönmesine biraz daha var. Baran, seni beyazdan kurtarmak için o kadar çabalıyorum ki resmen.
Abi o beyaz, Allah aşkına bakın Streamlabs'teki beyaz nasıl kapatılıyor?
O şeyle alakalı. Bizim önceki yayın ayarlarıyla alakalı bir şey. İnsanların kafası kapanıyor oğlum. Daha ne istiyoruz ki? İnsanları göstermiyoruz.
Abi sana zorluk oluyor.
Vakti gelince gezelim, ne yapayım? Gelince haber ver Sena.
Birlikte gezelim.
İstanbul'da gezilecek yerlerle alakalı bilgi verelim.
Hep birlikte gezelim.
Bizi KYK bursunda belki bir gezmeye götürmek isteriz.
Belki 3 kağıda bir şeyler yaparız.
Belki KYK bursunda bize bir abonelik hediye etmek isteriz.
Oho.
Abone ol.
Sena İstanbul'a gelince haber ver, gezdirelim seni.
Ama abonelik karşılığında.
Ya ben abonelik istemiyorum, ben gezdiririm.
Abonelik yok. Ben istiyorum. Moderatörlere maaş ödeyemedik bu ay. Sanki 12 aydır, sanki 12 aydır ödüyoruz.
Allah Allah, sanki geçen ay ödüyordun abi.
Ha silip tekrar indirmişler, düzelmiş.
Neyi?
Beyazlık.
Streamlabs'i mi? Şurada sosyal film düşer valla, Baran abi helal olsun, sosyal anka stresini yeniyor.
Ankara.
Sosyal ankastrem yok ki oğlum benim.
Anka stresi yok sadece yani.
Doğalgazlı mı?
Sosyali var da anka stresi kalmadı.
Allah.
Tüp
LPG'li kardeşim, ben LPG'li çalışıyorum.
Blurb
Gazlı.
Benzin.
atsam rezil olmuşsun. Benim blurb açık değil ki. Ben blurb açmadım ki.
Benim hayır bana sallıyor.
Ama abone olursanız büyük ihtimalle rezil olabiliriz ha. Abonelik müziği geliyor galiba.
Şurada sosyal film düşer valla, Baran abi helal olsun sosyal ankastre. Böyle bir şey yok.
Sanat Ömer olacak.
Ömer olacak. Sana at Ömer olacak olur. Ne?
Olursa çok da şey değil. <laughs> Ha.
Ha. <laughs> Sus lan. Oğlum.
Sus var diyor. Tehdit yok demiştin. Tehdit var.
Nerede?
Nerede?
Dur dur.
5 dakika mı?
Time out atıyor sana Bulut.
Nerede?
Bulut yedin time out.
Bulut'a değmez ya abi. Bulut'a değmez. Bulut
Bulut'a nasıl değmez oğlum? Bulut editör lan.
Muted users. Aa buradan değilmiş. Gerçi.
Abi işte Jazo Relax.
Bulut bu yayını da alıp editleyecek.
Jazo Relax.
<laughs> Jazz Christ.
Bunu oğlum bir dakika, bunu yayınlamasın.
Acil blurb linki.
Bunu editlemesin.
Ha, ekle.
Beyazı yok et.
Blurb'den para kazanılıyor muydu Devran?
Slash timeout.
Blurb'de para var mıydı, para olayı? Paralı yapabiliyor muyduk onu?
Just relax.
Her şeyden para kazanma işi. Benim yayınlardan zengin olma işi. Yayına girişi paralı yapacağım bundan sonra.
Minutes. 1 second.
15 dakikadır yayındayız. Kaç kişi var şu an? Aktif.
Aha bir dakika attım. Oğlum bir saniye atayım dedim, bir dakika saymasam.
Devran ne demiş?
Gaza geldim.
Bilmiyorum.
Bir saniye atmak istedim, bir dakika gittim çocuğa, dur açayım.
Devran bilmiyorum kim yazmış. Ben ne göremiyorum lan yazılanları. Çok oğlum yazılar böyle o kadar size'ı küçülüyor ki.
Ben de şeyden ha. Büyük harfle yazıyorsun ya. Abi şu büyük harfle yazma olayını kapatın ya.
Size'ın küçülme işi fena.
Tamam düzelttim bunu. No timeout.
Açtım.
Blurb'den kazanılmıyor mu?
O zaman ban yiyorum.
Açtım açtım. Tamam ben ona bakarım. Ona ayarına bakarım.
Büyük harflerle yazınca kişi.
Hallederim.
Bulut şu pozun mimi yapsana bak.
Bir ara ban yemiştim.
Yani şu tipe yapılabilecek. Yani şöyle söyleyeyim.
Ne lan bu text'in adı? Essential Graphics. Anton. Bu da değil. Bence Word. Yani şu an en ideali bu.
Kaç dakika bu? 5 dakika.
Bir dahakine Ömer abi arayıp yayını sabote ederim.
Sabah ederim.
Mantıklı.
Mantıklı diyor ya bir de.
Yüzsüz. Keşke chat aktif olsun da vallahi.
Enfes. O zaman ben de siliyorum, para yoksa ben de yok.
O zaman ben de siliyorum, para yoksa ben de. <laughs> Haydi.
Yayınları bıraktık. Bir anda yayını bırakmış.
Bir anda yayın terk.
Bir anda yayını bırakmış.
Arkadaşlar buradan nereye gidelim?
Yemek yemeye gidelim, ben açım.
Ben değilim.
Ben açım.
Tamam sen ye. Ben değilim. <laughs> Ben yemeyeceğim. Sen ye.
Eğer siz yediyseniz o zaman boş verin, ben yiyeyim.
Beyler Kicks mix ama Kicks at...
Yo, gezeriz ya.
Bir dakika, sakın Kicks atmayın. Kicks atarsanız sadece chatte görürüz.
Galata Port'tan Burger'de ucuz ya.
Bir donate monate bir şey yapsanız bir şekilde at. Falan filan falan filan.
Niye öğrenci meclisi gibiyiz oğlum ya?
Ne cuma namazı mı?
İki ayaklı öğrenci meclisi gibiyiz.
Ne yazdı lan o?
Çok mutsuzum.
Stream ne yazmış o? Bulut ne yazdı lan?
Dur bakacağım. Evet, moderatörü banlayamıyor.
Anlayamıyor ya işte. O yüzden Bulut'a modluk verelim.
Kimse kimseyi banlayamıyor moderatörü.
Ben dedim bir ara mod olayım diye sonra hiç uğraştım. 40 yılda bir oluyorum ya. İki özel gücüm olmadı.
Ben uğruyorum ya.
Bakın bu Yiğit. Bu Yusuf'un arkadaşı.
Ben uğruyorum.
Yiğit kendini tanıt.
Yiğit, sendeyiz.
Yiğit.
Bu kadar.
Teşekkürler Yiğit. Grup terapisine geldik sanki.
Teşekkürler Yiğit arkadaş.
Bu da küçük Mr. Özmerdivenli. Zaten bunu evden tanıyorsunuz.
Belirtmek isterim ki kendime ait bir fırçam bile var. Hijyen önemli. <laughs>
Tuvalet eğitimi almış erkek. Tuvalet eğitimi olan erkek.
Ha ha ha, mantıklı bak. Aman. Gel.
Ne oldu lan?
Bulut'a gerçekten şey vereceğim mi moderatör?
Vereceğim.
Helal lan. Artık birbirimizi banlayamayacağız. Hadi iyisin.
Bu editör olarak bu senin de hakkın diye düşünüyorum. O yüzden hemen abone oluyorsun.
<laughs> Bak ne kadar
15 aboneliğe belki.
Bak ne kadar nazif bir insan.
nazik bir insan. Ama Baran abiyle arkadaşlık yapabiliyor. <laughs> Nazif ne peki?
Nazif. Nazif kim dayı?
Niye isim veriyorsun?
Arkadaşlar eşi bir daha tanıt demişsiniz.
Bu gürbüz bizim eşi. <laughs> Devran Allah seni. Devran beni ortamda tanıtırken. Kaç kişi izliyor harbiden lan?
Bakıyorum, söylüyorum. 9'a düştü.
Aa beyler.
Yusuf gene Ezel'e benziyor.
Beyler düşmüşüz.
Gene özel.
Eyvallah.
Beyler düşmüş. Acil 1K. <laughs> Acil 1K olmamız lazım.
Koca alüminyum sonları.
Seri bot at.
Herkes amcasını, dayısını, halasını, teyzesini arasın.
Seri bot at.
Bu ne oğlum?
Bir yerde sesleniyor
Gemini açıldı.
Ya Gemini değil o, Siri Allah aşkına.
diyorum ya. Kain Sofa geldi.
Kim geldi?
Kain Sofa.
Hoş geldin. Nezihtir oğlum kanka.
WhatsApp. Heinz Foha.
Sanki nezih gibi be Devran. Zack Rodrik geldi.
Kim?
Zack Rodrik kim?
Kim?
Jack Rodrik.
Ha bu Burak o ya. Heinz Ofa. Heinz of. Ne? Heinz Foha.
Nice Foha. Heinz Foha. Nice nasıl okudun ya?
Nice. <laughs> Harbiden.
Önümdeki şeyi okuyamadım.
Türkçem bitti.
<laughs> Heinz Foha. Bomba
Yaz bir bombo. Patlat bir bomba gelsin. Beyler acil abone olun.
Oha Caz abone oldu.
Aa! Aa Bulut abone oldu.
Caz abone oldu. Yanlış
Adamsın lan. Bulut abi senin
<laughs> Bulut abi. Bulut senden küçük.
Bir dakika, bu benden küçük.
Bulut'a abi çek.
Bulut abi.
Parayı görünce
Bulut abi kurbanın olayım.
şey gibi Yakup TV gibi olduk. Parayı buldun tabii. Çocuklarını da unuttun. Helal. Bulut ya. Bulut'tan beklenmeyen abonelik.
Arkadaş.
Hayır bu adam da para almıyor. Bu adam da video edit yapıyor. Bu adam da para almıyor.
Ben de para almıyorum.
Oğlum yayınlardan kimse para kazanmıyor. Bir tek ben para kazanıyorum.
Ben de şaka bakıyorum.
Harbi aileyiz aileyiz diyorum. Bütün parayı ben yiyorum. Şimdi düşündüm de.
Bak yeni fark ettim.
Oğlum söylesene.
Ver şapkayı ver zengin ol.
Ve beyazlık hala duruyor.
Ver şapkayı ver zengin ol.
Devran abi duruyor, kaldırmıyor.
Hemen tarzı değiş. Devran parayı bulduk tarzımı değiştirdim. Parayı bulduk hemen. Parayı buldun ya tabii. <laughs> Yakup TV.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Parayı buldun tabii.
Hemen değiştir. Ben de değiştiriyorum bir dakika.
Karaköy'de ressam şekli.
Parayı görünce. Parayı görünce.
Hadi bakayım.
Picasso.
Gönlüm.
Picasso modeli.
Artık böyleyiz bundan sonra.
Gözler 15
Parayı buldum tabii. Parayı buldum. Kim kimsiniz abi?
Bundan sonra böyle arkadaşlar.
Masayı iyi döndür.
Kim kimsiniz abi, masayı döndü.
Yusuf. Yusuf'un arkadaşı Yiğit. Aa Yiğit şey oldu lan, Marlen oldu. Mustafa abi oldu. Yiğit Mustafa abiye benziyor. Al al şapkanı al. Çocuğu dolandırdık bir anda, şapkasına iş koyduk.
Çocuğu dolandırdı.
Den Yılmaz.
O derin geldi.
Ha Derin mi? Den Yılmaz diye okudum yani. Derinmiş.
Derini o Ben Yılmaz nasıl okudum?
Ha Derin takibi bırak. Hemen takibi bırakırlar ya. Takibe başlayıp bıraktı.
Hayır ya, bırakmadı.
Arkadaki abla arada bir size bakıyor. Kopuyorum.
Kopya o.
O tipini bir değiştiriyor ya.
Hem bu.
Banladım mesaj.
Ne?
Ne yazdın ki?
<laughs>
Kim banladı?
Ne oldu lan?
Devran ne yazmış lan? Banlandı.
Görmek istiyorum onu.
Karıyı da boşarsın sen yazmış.
<laughs> Karıyı da boşarsın. Evlenmedim ki. <laughs> Boy. Boy.
İyi yayınlar efendim. Hoş geldiniz efendim.
Bir dakika, artı 18 ki.
Kaydırırken sohbet duraklatıldı. Ne oldu oğlum?
Hayır, belli başlı kelimeleri
Ha gerçek yine bana.
Abonelik gelince benim değişim.
hayır yapmışlar daha önce de. Ben moderatör olduktan sonra baktım.
Devran ayarladı ya. Devran Streamlabs'in ayarını çekti de.
Devran abi yazdıklarını
Devran abi kendi yazdığı şeyi unutup yazdı. <laughs> O daha iyi.
Oğlum burada kaydırırken sohbet duraklatıldı diyor. Ne oldu?
Abi ona bastığında geri sohbete, en son sohbete git.